Merhaba arkadaşlar, ben kamu hukuku öğretmeni Alper Hacı. Ee, bu videomuzda bir e, örnek soru çözümü yapacağız sizlerle. Vergi müfettiş yardımcılığı e, sınavı ile ilgili bir örnek soru alacağız ve bununla ilgili nasıl bir yol izleyeceğimize dair bir çözümleme yapacağız. Bu aynı zamanda bizim derslerimizin de e, sınava hazırlık sürecinde nasıl ilerleyeceğine dair hukuk anlamında e, bir ufak örnek teşkil etmiş olacak. Şöyle bir e, çıkmış soruyu örnek olarak aldım arkadaşlar ki e, idari yargılama konusu biliyorsunuz zaten e, irdelenme olasılığı çok da yüksek olan bir konu başlığımız olduğu için idari yargılamadan seçtim bu soruyu. Sorumuz şöyle: yürütmeyi durdurma kararı hangi şartlarda istenebilir? E, Kararı hangi e, yürütmeyi durdurma kararına karşı nereye itiraz edilir? İtiraz süreleri kaç gündür açıklayınız demiş. Şimdi böyle bir soruda arkadaşlar tabii insan sınav anında iki farklı yol izleyebilir. Ne gibi iki farklı yol? Yani buradaki donanımımız üzerinden gidebiliriz önce. Yani evet günümdeyim ve doğru tam olarak vakıf olduğum bir konu başlığı ile ilgili soru çıktıysa benim bunu dört dörtlük yanıtlamam adına ne yapmam gerekir mantığından bakarak gidebiliriz. Bu birinci olarak tabii yürütmenin durdurulması kararı ile ilgili ufak tefek mevzuatla ilgili bilgiler ve tanımlar yapmaya çalışarak olabilir. Çünkü bana sorunun ilk bölümü dikkat ederseniz yürütmeyi durdurma kararı hangi şartlarda istenebilir diyor. Ben öncelikle şunu söyleyebilirim. Yürütmenin durdurulması kararı, yürütmenin durdurulması kararı işlemin uygulanmasını erteleyen bir koruyucu önlem niteliğindedir diyerek başlayabilirim. Yani bu ne demek? Yürütmenin karar, yürütmenin durdurulması kararının bizim nihai bir karar değil, işlemin uygulanmasını erteleyen e, bir koruyucu önlem niteliğinde bir karardır. E bu ne demek? Hemen ik- ikinci olarak akla ne getirir? Nihai bir mahkeme kararı değildir. Mahkeme sonuçlanana kadar idareye dur demek anlamına geldiği için mantık olarak şunu söyleyebilirim hemen arkasından. Bir ara karardır. Bir ara karardır. Ve bu ara karar, bu ara karar Bir yargı işlemidir. Yani yürütmenin durdurulması kararı mahkeme sonuçlanana kadar idareye dur demektir. Kesin nihai kararı bekle demektir. Bir ara karardır. E o zaman bu ara karar kesin bir karar değilse yargı kararı mıdır değil midir mantığından yaklaştığımda e tabii ki bir mahkeme tarafından verildiği için yargısal bir işlemdir diyebilirim. E daha sonrasında devam ettiğimde e, bu yargısal işlem, yani bu yürütmenin durdurulması kararı neyle ilgili verilebilir gibi kısa kısa bazı şeyler hatırlayarak e, devam edersek ne olur? Bu sadece idari yargıda ortaya çıkabilir ya da sadece idari yargıda verilebilir diyebiliriz. Ve tabii ki idari yargıda karşımıza çıkacak ne vardır? İdari işlemler ve idari eylemler vardır. E, idari eylemler adına bir yürütmenin durdurulması kararı alınabilir mi? Hayır, idari eylem olmuş, bitmiştir. Dolayısıyla onun durdurulması söz konusu değildir. E, o, ama o zaman idari işlemlerde karşıma çıkması mümkündür. Bu yüzden sadece idari işlemlerde karşıma çıkar. İdari işlemler için alınabilir. E peki sadece idari işlemlerle ilgili verilebilecek bir ara kararsa iptal davasına konu olabilir mi? Evet, iptal davası bir idari işlemden kaynaklanabilir. Zaten iptal davası sadece bir idari işlemden kaynaklanır. E, tam yargı davası var idari yargıda dava türlerinden biri. E, ona baktığımızda tam yargı davasında yürütmenin durdurulması kararı olabilir mi? Evet, çünkü tam yargı davası idari işlemlerde, idari eylemlerde ya da idari sözleşmelerde olur. O zaman şunu söyleyebilirim. İptal davalarında, iptal davalarında alınabilir. Bunun yanı sıra idari işlemler için açılabilecek, açılan tam yargı davalarında da alınabilir diyebiliriz. Yani aslına bakarsanız dikkat ettiğiniz üzere soruyu yanıtlama şeklim kararı hangi şartlarda istenebilir dediğim bir şey yazıyorum. Yani aklıma yürütmenin durdurulması kararı ile ilgili temel bir cümle geliyor. Laf lafı açıyor şeklinde yürütmenin durdurulması şartlarını, özelliklerini belleğimde olduğunca sıralıyorum.
E devam ettim. E bu o zaman adli yargıda olmayacak bir işlem. Tamam, onu belirttim zaten. E bunun yanı sıra baktığımda e peki işin özü olarak tamam hangi yargı kolunda alınır, hangi durumda alınır meselesini söyleyeyim. Peki hangi şartlarda istenebilir dediğimizde en temel unsur, yani mahkemenin yürütmeyi durdurma kararı verebilmesi için aradığım bir şart mı var, birden fazla şart mı var? Ki en temel olarak burada yazabileceğim şey nedir? Mahkemenin, mahkemenin yürütmenin durdurulması kararı verebilmesi için iki şeyin bir arada varlığı gerekir. Bir arada varlığı gerekir. Nedir bunlar? Bir, açık hukuka aykırılık. İki, iki, telafisi güç ve imkansız bir durumun varlığı. Şimdi aslında kilit olarak sor, ilk soru cümlesine baktığımızda yürütmeyi durdurma kararı hangi şartlarda istenebilir dediğinde aslında buranın en önemli, en kilit noktasının burası olduğunu görüyoruz. Çünkü açık hukuka aykırılık ile birlikte telafisi güç ve imkansız bir durumun varlığı bir araya geldiğinde sen bu iki şartın varlığıyla yürütmeyi durdurma kararı isteyebilirsin ve yürütmenin durdurulması kararı da ancak bu iki şartın bir arada varlığıyla mahkeme tarafından verilebilir. Yani sadece açık hukuka aykırılık yeterli değildir. Ya da telafisi güç ve imkansız durumun varlığı yeterli değildir diyebiliriz. Ha, buna ne ekleyebilirim? Şimdi sen istersin mahkeme verir dediğimizde bu talep üzerine verilebilir. Yani mahkemeler tarafından tarafından resen verilemez. Kendiliğinden değerlendirmeye tabi tutulamaz. Ve şunu da eklemek gerekir. Talep üzerine verilebilir. Yani mahkeme resen yürütmenin durdurulması kararı verilemez. Ve bu da talep dediğimiz dava açılmış olması olması Y D K için yeterli değildir. Talepten kastımız dava açılması değil. Ayrıca ayrıca dava açılmasının dışında ayrıca mahkemeden talep edilmesi gerekir. E çok güzel. Bakın, laf lafı açıyor noktasında ekleyerek geldik. Arada bir tane cümleyi sınavda unutabilirsin. Arada bir iki tane cümleyi unutabilirsin ama burada senin mutlaka unutmaman gereken çıkış noktası bir, yani asıl puanı yapacak yer burasıdır. İki, bu kararın çıkış noktasıdır. Ha, bunun önüne arkasına bunlardan ikişer tane, üçer tane cümle eklediğimizde burayı toparlamış oluruz elbette. Ama ana olarak mutlaka bu iki ifadeyi birinci olarak e, iki şartın bir arada var olması gerektiğini, ikinci olarak da e, uygulamayı idari bir işlemin uygulanmasını erteleyen koruyucu bir önlem niteliğinde olduğunu söyleye söylemen çok önem arz etmektedir. Şimdi sorunun ikinci bölümüne gelelim. Sorunun ikinci bölümü ne diyor? İkinci soru cümlesi. Yürütmeyi durdurma kararına karşı nereye itiraz edilir? Süreleri kaç gündür? Ha, ben burada zaten soru burada daha böyle daralıyor artık. E daraldığında soru bununla ilgili ne diyebilirim? Şuraya bir tane daha kendimize pencere açalım. Hatta şurayı şöyle genişletelim. Sorunun bir bölümünü de buraya alalım. Cevabın bir bölümünü de bütünlüğü kaybetmemek adına. Şimdi o zaman burada ne diyeceğim? Yürütmenin durdurulması kararı ile ilgili ikinci kısmını okuyorum. Yani şurası. Yürütmenin durdurulması kararı nereye itiraz edilebilir? Bu soruyu temel olarak yanıtlamam şununla mümkün bakın. Danıştay Ya da bölge idare mahkemesine itiraz edilebilir. İkinci olarak da başvuru süresi, itiraz süresi kaç gündür diyor. Son sorumu yanıtlıyorum. Başvuru süresi yedi gündür diyebiliriz. Ve hatta ek bir bilgi verebiliriz. İtiraz üzerine verilen kararlar kesindir. Başka bir merciye taşınamaz. Ha, dediğim gibi hakimim, hatırlıyorum. Şu artistliği de yapmam mümkün olabilir. Soruyu cevapladım mı? Yürütmeyi durdurma kararı hangi şartlarda istenir? Nereye itiraz edilir? Yani ben burada bir mahkemeye başvurdum. Mahkemede dava görülürken yürütmenin durulması kararı için başvurdum. Mahkeme başvurumu reddetti. Buna itiraz edeceğim yer Danıştay ya da Bölge İdare Mahkemesi'dir ve itiraz sürem yedi gündür. Ve onların bu konuda vereceği kararı başka bir yere taşıyamıyorum. Peki hangi durumda nereye gidebilirim dediğimde o zaman şöyle bir şey karşıma çıkar. E, iki iki üç olasılık, yani süre ve genel başvuru durumunu yazdıysam şunu ekleyebilirim mesela. Ne diyebilirim ben? Vergi ve idare mahkemelerinin Y D K kararlarına karşı, bunu hatırlamasak bile aslında soruyu cevapladık ama biz açıklayınız diyor en nihayetinde ya, aklımıza geldiği kadar açıklıyoruz. Mahkemelerin Y D K kararlarına karşı bölge idare mahkemesine BİM'e itiraz edilebilir. İkinci olay, davanın her aşamasında istenebilir. Bakın, şimdi burada biz ne dedik? Talep üzerine verilir dedik, değil mi? Talep üzerine verilir dediğimizde şöyle bir şey buraya eklememiz mümkün arkadaşlar. Talep üzerine verilebilirin dışında. Bir diğeri, şimdi burayı çoğaltıyorsam buraya da ek yapabilirim bir boşluk bırakıp. Ne diyebilirim burada? Talep üzerine verilir ve talep sınırlaması yoktur. Yani aynı davada farklı gerekçelerle defalarca Y D K istenebilir taraflar tarafından. Ve şimdi ben burada genel görevli ilk derece mahkemelerini söyledim. Vergi ve İdare Mahkemesi. Orada Y D K istedin. Yoksa BİM'e gittin. Ve davanın her aşamasında istenebilir. Ne demek bu? Yani temyiz ve istinaf mahkemelerinde de istenebilir. O zaman ne oldu buradaki hikayem benim? Şimdi laf lafı açtı. O zaman temyiz ve istinaf mahkemelerinde istenebilir dediğimde e, o zaman vergi mahkemesinde, idare mahkemesinde istenebileceği gibi BİM ya da Danıştay'da da istenebilir gibi bir sonuca geliyorum ben. E burada o zaman ne diyeceğim ben? Hemen buraya dönüp Bölge İdare Mahkemesi'nin BİM'in Y D K kararlarına karşı en yakın Bölge İdare Mahkemesi ne baş e, itiraz edilebilir. Dikkat ederseniz başvuru yolunun adını sürekli yineliyorum. Başvurulabilir deyip geçmiyorum. İtiraz edilebilir diyorum ki daha teknik e, ifade e, kullanmış olayım. E bir de ne kaldı geriye? Danıştay. E, Danıştay'ın ilk derece mahkemesi olması durumuna baktığımızda biz şöyle bir hikaye çıkıyor karşımıza. Danıştay'ın Y D K kararlarına karşı Danıştay dava daireleri kurullarına yine itiraz edilebilir diyorum ve konuyu toparlamış oluyorum. E, yanında zaten ne yazdım? Daha doğrusu e, özür dilerim, yukarıya. İtiraz üzerine verilen kararlar kesindir yazdım. E, sorum ne? Tekrar gözden geçiriyorum, teyit alıyorum. Yürütmeyi durdurma kararı hangi şartlarda istenebilir? Ana şartlar yanına ekstra laf lafı açıyor meselesinden genişleterek aldım ve şartları saydık. İkinci soru, yürütmenin durdurulması kararına karşı nereye itiraz edilir dedi. Biz ana olarak BİM ya da Danıştay dedik ama hatırladık kalan bölümünü. Olasılıkları yazdık. Hangi durumlarda bölge idare mahkemesi, hangi durumlarda Danıştay şeklinde yürüttük soruyu. E süre zaten süre her durumda yedi gün olduğu için süreyle ilgili açılım yapacağım başka bir konu yok. Belki hani burada e, şöyle bir dipnot alabiliriz. Kanunda öyle bir e, şeyle geçiyor. Belki en son dipnot olarak şunu da büyütelim. Hepsi gözüksün nihai noktada. Ne alabilirim? Sonuç olarak buraya bir de şöyle bir dipnot alayım. Hadi onu da buraya alayım. Temyiz ve istinaf hatta yok. Onu şuraya alsam daha sağlıklı olur mantık olarak. Niye? Çünkü itiraz meselesini ele aldık. Buraya alıyorum. Hemen bir tane daha tik atıyorum. Temyiz ve istinaf sürecinde verilen Y D K kararlarına karşı itiraz edilemez dedim. Ha, daha da mı süslemek istedim? Daha da mı süslemek istedim? Şunu da ek yapabilirim buraya. Diyelim aklıma geldi. Ne diyelim, böyle bir nüansa dokunur gibi. İvedi yargılama ve veya M E B ÖSYM ortak sınavları ile ilgili yargılama sürecinde Y D K verilebilir, verilebilir. Ancak bu kararlara itiraz edilemez dedim. Son artistliğimi de yapmış oldum. Yani İzleyeceğimiz yol teknik olarak baktığımızda birinci soruyu yanıtlarken verdiğimiz nokta zaten hukuktan beş tane soru çıkıyor arkadaşlar. Şimdi beş tane soru çıktığında idari yargılamadan bir tane soru demek oradaki olayın yüzde yirmi hacmini oluşturuyor. O yüzden biz o yüzde yirmilik bölümü almak adına e, ister istemez hafızamızda, belleğimizde yükleneceğiz. E bu nedir? İlk olarak tabii sorunun mutlaka istediği şeyi bizim oraya yazıyor olmamız lazım. Her sorunun ayrı ayrı. E, ondan sonra da bu vardı, ha bir de şu vardı, şunu da buradan aldık. Bu şartlar oluştuğunda bu da oluşur. Bu itiraz süreleri bunlar ama bu durumlarda itiraz edilemiyor gibi ekler yaptığımızda biz hem neyi toparlamış olduk? Yürütmenin durdurulması kararının kendisini, yani birinci sorusu, e, yürütmenin durdurulması kararına itiraz sürecini ve yürütmenin durdurulması kararı ile ilgili başvuru sürelerini ve hatta başvurulamayacak, itiraz edilemeyecek durumları da toparlamış olduk. Yani bu şekilde bir yol izleyerek bunları tabii ki e, V M E'de çıkan soruları ve e, onun yakınındaki, civarındaki soruları çözmek şeklinde e, devam ederek e, sürecimizi tamamlamaya çalışacağız. Bu örnek sorudur. Umarım e, tercih yapacak arkadaşlar bu süreçte e, gönüllerine göre bir süreç yaşarlar, başarılı olurlar. E, görüşmek üzere diyelim. Hepinize başarılar. Hoşça kalın arkadaşlar.